Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. O zaman oyunumuza geçelim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Dün de söylediğim gibi her gün iki video gelecek. Bir arada sizlerle oda kurup oynayacağız. Kanalımı arkadaşlara önermeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza. Onlar da like atsınlar. Böyle videoların devamlı gelmesi istiyorsanız like atın. Abone olun. Bir şeyler yapın işte. Şu an ben öldüm. Arkadaşım oynuyor. İsmi de çok garip. Galiba. Çok garip, Çin gibi bir şeyler yazıyor orada. Şu an Brock'la oynuyorum. Hesaplaşmaya geçtik. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.